Şimdi bugün için artık Türkiye'nin geldiği ekonomik seviye ciddi manada çok ileri ya.
13-17 Ekim tarihleri arasında Manisa Cumhuriyet Meydanı'nda yapılacak 3. Hemşeri Dernekleri Festivali düzenlenecek. Festivale kısa bir süre kala Manisa Balıkesirliler Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı İsa Özdemir, yönetim kuruluyla birlikte Sındırgı Belediye Başkanı Ekrem Yavaş'ı makamında ziyaret edip festivale davet etti.
Standartı koyarız.
Cafer.
Satış yapabiliriz. Yani bunlar önemli şey yani.
Eski belediye personeli.
Olabilir.
Kültürel değerlere sahip çıkılmasını önemsediğini belirten Başkan Yavaş, değerleri yaşatmak lazım, bize de düşen ne varsa bu işlerle ilgili gereğini bizler de yaparız dedi.
Bu iş bundan sonra kültürel değerlere belki bulamayacağız bunları. Yarın yok oluyor bunlar. Yağcı Halısı dün 3000 tezgahta dokunuyordu, bugün 100 tezgahta dokunuyor. Yani yok artık bu. Şimdi bunlar bir son nesli yaşıyoruz. Genç arkadaşların, gelecek neslin bu işe sahip çıkması bence çok değerli. Özellikle Manisa'daki Balıkesirler olsun, Ankara'daki Balıkesirler olsun, İstanbul'daki Balıkesirler olsun.
Evet.
Hem geçen biz İstanbul'da Feshane'ye gittiğimizde valinin de katıldığı beraberce bir organizasyon yapıldı. Beraberce 1000 kişi falan vardı orada.
Çok
Orada çok güzeldi. Ankara'da hakeza Servet Bey mesela Savaştepe'li Camgöz ciddi manada bu işe ehemmiyet veriyor.
Camgöz, Salihler, İstanbul.
Yani İstanbul'da Salih'ten alındı şimdi mesela orada yine Manyaslı şu anda İsmail Bey var mesela şu anda o devam ediyor. Ama bunlar güzel bir hadiseler. Oradaki gençlere, oradaki nesle sahip çıkmak için belki bir güç. Üniversite okuyanlar için bir güç. Yani ticaret yapmak için, birbirinden alışveriş yapmak için, desteklemek için bir güç. Yani bunun çokluğumuzla aslında bir güce dönüştürebilmenin formülünü üretmemiz lazım. Sizler yıllardan beri bu işte değer veriyorsunuz, ehemmiyet veriyorsunuz.
haklısınız.
Ben tebrik ediyorum yani. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani yaşatmak lazım. Bize de düşen ne varsa bu işlerle ilgili gereğini bizler de yaparız.
Çok teşekkür.
Manisa Balıkesirliler Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı İsa Özdemir ise Balıkesirliler olarak bir bütünlük sağlanması gerektiğine dikkat çekti.
Ya ilk senelerde insanlara biz bunu anlatamadık. Yani onlar zannettiler ki bu iş karşılığında para alınacak. Bunlar para isteyecekler.
Yaklaşma.
Onun için yaklaşmadılar bile. Yeni yeni daha ha, bunların derdi para değilmiş dediler. Çünkü gerçekten de parayla ilgili bir şey yok bu dernek. Dün akşam toplantıda da aynısını söyledik. Balıkesirli olarak ticaret adamı yetiştirmemiz lazım. İş adamı yetiştirmemiz, müteahhit yetiştirmemiz lazım. Esnaf yetiştirmemiz lazım. Bunun Manisa'da, İstanbul'da olur, Manisa'da olur, Ankara'da olur. Ve birbirimizi teşvik etmemiz lazım. Bunun için teşvik etmemiz lazım. Ya bir arkadaş geldi, bunu illaki fabrikaya sokmak değil. Fabrikaya soktun 1000 lira maaş alacak. Ama bir şekilde yanımıza alalım, bir şekilde ticareti öğretelim ve ticaret yapsın. Ticaret yaparsa bizden sonrakilere onun da faydası olur.
Faydası olur.
Ama eğer ki fabrikada olursa 1000 liraya kendi çocuğuna bile faydası olmaz yani.